Merhaba arkadaşlar. Bugün tamir tadilat bölümümüzün ikinci değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün tamir tadilat videolarımızın üçüncüsünü çekiyoruz. Bildiğiniz üzere evden geziyoruz. Radyo programına başladık. Çok da keyifli oluyor. İkinci videoyu sabırsızlıkla bekliyor bütün arkadaşlar. Ben de bekliyorum. Yayınlanacak. Bunu yayınıma aldım.
Hı hı.
Kardeşim Melih yanımda, bir sorunu varmış. Dedik biz çözeriz. Elif'in telefonunu yapmıştık biliyorsunuz. L G G dört. Melih hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Derdin ne?
Nedir problem kardeş?
Derdim bilgisayar çalışıyor fakat ekran gelmiyor. Ekran gelmiyor.
Bilgisayarımız bu. H P Pavilion G serisi değil mi?
Hı hı.
G altı mı?
G altı.
G altı. Bilgisayar açılıyor. Normal ışık yanıyor burada. Sesini falan duyuyorsunuz ama görüntü yok. Her zaman söylediğim gibi profesyonel değiliz. Ama yine hobi alanımıza girdiği için, ilgi alanımıza girdiği için ilgileneceğiz. Biraz araştırma yaptım. BIOS'tan olabilir, işte RAM'den olabilir, ekran kartı ile ilgili bir sorun olabilir gibi birçok seçenek var. Şimdi bazılarını biz denedik. Kaydı başlatmadan önce, size göstermeden önce.
Hı hı.
Ama sandığımız kadar basit bir şey değilmiş. Sanırım RAM ile ilgili olabilir. Şimdi bunu sökeceğiz arkasını. RAM'i çıkartacağız. Bakalım eğer e, RAM'den kaynaklanıyorsa, eğer içinde çift RAM varsa tek RAM'le çalıştırmayı deneyeceğiz. Yoksa yedek RAM'lerim var benim. Onları alıp getireceğim. RAM takacağız. Öyle deneyeceğiz. Olursa ödemeyi alıp göndereceğim.
İnşallah.
Evet, çalışsa da çalışmasa da bu videoyu yayınlayacağım. Diğer videoda söylediğim gibi.
<laughs> Aynen.
Çalışmasa da yayınlayacağım. Yine bir maceraya atıldık. Bakalım becerebilecek miyiz?
İnşallah olur.
İnşallah olur, evet. Daha yeni bir laptop. Kaç yıllıktır bu?
iki üçtür yani.
Değil mi?
Ofiste kullanıldığı için çok bir şey de olmamıştır.
Aynen. Bu sırada ben size videolardan bahsedeyim. Evden geziyoruz, radyo programı yapıyoruz. İkinci bölümde sürpriz bir ile gidiyoruz. Çok keyifli oldu. Onu da yayınlayacağım. Ama radyo yayınlarını iki haftada bir yayınlamayı düşünüyorum. Bu araya bir video olacak. Çünkü radyo yayınları gerçekten e, biraz kurgulanıyor, emek istiyor. Evet, deniyoruz. Bakalım oldu mu? Başlatıyorum. Hiç umut yok. Farkındayım.
Hiç ışık yok farkındayım.
Evet, anladık ki sorunumuz RAM'lerden değilmiş. Araştırmalara devam edeceğiz. Sorunun nereden kaynaklandığını bulmak için elimizden geleni yapacağız.
Evet, neden açılmıyor bu bilgisayar? Bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Çünkü olup olmayacağını ben daha bilmiyorum. Olursa zaten videonun sonunda göreceksiniz. Evet, henüz laptop yapılmış değil. Değişik çözümler arıyoruz. Şimdi araştırmaya girişeceğiz biraz. Olmazsa bir yaptırım var mı?
Yo.
<laughs> Yani yapamazsak bunun sonucun, bunun sonucuna da katlanmanız lazım.
<laughs> Canın sağ olsun ya.
Yapamayabiliriz çünkü. Biz dediğimiz gibi hobi olarak yapıyoruz. Profesyonel değiliz. Şöyle oldu ki biz şimdi bu H P Pavilion G altı serisini yapamadık. Yapamadık. Her tamir tadilat bölümümüzde başarıyla sonuçlanmıyor maalesef ki. Bunu uzman ellere göndereceğiz. H P servisine gidecek. Bu da öyle bir anı olarak kalsın. H P ile uğraştık.
Aynen.
Neleri denedik? Şöyle BIOS'u U S B'ye yükledik. U S B ile yüklemeyi denedik. Güncelleştirmeyi denedik BIOS'u. Olmadı. Bataryasız çalıştırmayı denedik. Olmadı.
Olmadı.
Windows B tuşuna basarak Power'a bas, Power tuşuna basmayı denedik. Olmadı. Birçok yöntem denedik. RAM'leri değiştirdik. Olmadı.
RAM'leri değiştirdim.
O zaman sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Abone olursanız seviniriz. Bay bay.
Bay bay.